فيولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
260. soru. Bayanların uzun kıyafetle çorapsız olarak namaz kılmaları doğru mudur? Bu konu kadınların ayakları namazda avret midir değil midir sorusuyla ilgilidir. Bu da ihtilaf edilen konulardan biridir. Avret olduğunu söyleyenler olduğu gibi namaz dışında avrettir, namazda ise avret değildir diyenler de vardır. İbadet konularında ihtiyatla amel etmek evladır. İhtilaflı olan bu konuda ihtiyatın gereği çorap giyerek namaz kılmaktır. Doğrusu, güzeli, ihtiyatlı olan çorap giyerek, hanımlardan bahsediyoruz. Çorap giyerek namaz kılmaktır. Yalın ayak namaz kılmamaktır. Hanım kardeşlerimize tavsiyemiz budur. Namaz gibi çok özel bir ibadette gevşeklik gösterilmemelidir. Olmaz diyen, namazı sahih olmaz diyen alimler vardır. İhtilaflı bir mevzudur. Her halükarda bir hanım namaz kılarken çoraplı olmalıdır. Geç şimdi bu tarafa. Her halükarda bir erkek de namaz kılarken çoraplı olmalıdır. Çorap, erkekler için konuşuyorum şimdi. Çorapsız şekilde namaz kılmak çok ayıp bir şeydir arkadaşlar. Bizim kültürümüzde, bizim örfümüzde kıymetli bir insanın yanında çorapsız çıkar mısınız? Değil mi? Çorapsızsınız, kıymetli bir insan geldi mesela. Yani saygı göstermeniz gereken veya arada mesafe olan bir insan geldi, onun karşısına çıkmazsınız öyle. Siz kaliteli bir adamsanız tabii. Yani paçozun tekiysen sen zaten ne halse yaparsın. Ama saygıdeğer bir insansan sen saygıdeğer bir insansan onun karşısına öyle ne yapmazsın? Çıkmazsın. Tamam, aynı bunun gibi çorapsız namaz kılmak uygun olmaz arkadaşlar. Kadınlar için hiç olmaz, erkekler için de bu dediğim şekilde olmaz.